Babana da yap, babana da yap.
Babana yap.
Babana da yap. Babana yap.
Babana yap, babana.
Babana babana.
Ne yaptın böyle?
Hadi kucak kucak yap Betül'le.
Hani gel şöyle kucak kucak yap.
Hani kucak kucak yapmıyorsunuz mu?
Bırak da kucak kucak yapsın.
Dur.
Hadi geç şöyle. Geç şöyle Betül Hilal kucak kucak yap. Dedene git hadi. Evet.
Kucak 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 kucak. Bana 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 bana.
Allah Allah.